İyi günler sevgili öğrenciler. Bugünkü programda sizlere bütün canlılarda ortak olan ve bu yüzden de çok önemli görülen bir konuyu anlatacağım. Hayatın dili. Hayatın temelinde haberleşme ve bilgi akışı vardır. Canlı organizmalar içerisinde yaşadıkları ortamdan devamlı bilgi alışverişinde bulunurlar ve çevrelerindeki değişikliklere organizma olarak bütün hücreleriyle uyum göstererek yaşayabilirler. Biyosferdeki her canlı türünün kendi arasında haberleşmek üzere kullandığı bir dili olduğunu biliyoruz. Dil, bir popülasyon içerisindeki fertlerin birbirleriyle anlaşmalarını sağlayan bir araçtır. Diğer bir terimle dil, fertler arasındaki iletişimi sağlayan araçtır. Hücreler de bir sistem olduklarına göre hücrelerin de gerek kendi içlerinde gerekse diğer komşu hücrelerle yaptıkları bir haberleşme vardır. Bu haberleşme hücre içi, hücre içi haberleşme olduğu gibi hücreler arası haberleşme şeklinde de görülebilir. Hücre içi haberleşmede bilginin asıl kaynağı D N A'dır. Bütün bilgiler, hücreye ait bütün bilgiler D N A'da depo edilmiş ve saklanmıştır. Bilgi akışı D N A'dan başlar ve hücrenin içerisindeki bütün olaylar bu bilgilere göre desteklenir ve düzenlenir. D N A'dan gönderilen ve hücre içindeki bütün olayları etkileyen faktörlere ve bilgilere genetik şifre adını veriyoruz.
Önce şifre nedir? Onu bir açıklayalım. Şifre bir bilgiyi bir şekilden başka şekle çevirmek için çevirmede kullandığımız bir semboldür. Söz gelimi insanların kullandığı dil aslında bir şifre sistemidir. Mesela Türkçe'de yirmi dokuz sembol vardır. Türkçenin yirmi dokuz sesi sembol haline getirilmiştir ve bu bir şifre sistemidir. Hayatın diline ait şifreler veya kelimeler aslında hücre hafızasını oluşturan D N A'da depo edilmiştir. Öyleyse öncelikle D N A'daki depolanan bu kelimeleri tespit edebilmek için önce bu kelimelerin harfleri nelerdir onu görelim. Bu harfler A. Adenin, T. Timin, C. Sitozin, G ise guanin dediğimiz nükleotidi temsil etmekte ve baş harfleriyle gösterilmektedir. Bizler günlük hayatımızda kelimeler kullanırız ve kelimelerle meramımızı anlatırız. Ve bu kelimeleri yaparken de her zaman seslerden ürettiğimiz harfleri kullanır, bunları birleştirir, kelimeler haline getirdikten sonra karşımızdakine söyleriz. Eğer biz günlük hayatımızda bu kelimeleri kullanmıyorsak, o zaman bunu boş yere hafızamızda tutmuş oluruz. Şayet D N A'daki saklanan hücreye ait bilgilerde hücrenin günlük hayatında kullanılamıyorsa, o zaman hücre bunu boş yere hafızasında saklamış olur. Hücrenin günlük hayatında kullandığı şey nedir acaba? Aslında hücre içerisinde en önemli olaylardan bir tanesi protein sentezidir. Protein sentezini karşılayabilecek bir dil zenginliği nasıl meydana getirilebilir? Daha önceki derslerimizde de gayet iyi öğrendiğiniz gibi proteinler tabiattaki yirmi çeşit amino asitin değişik sıra ve dizilişte birleşmeleriyle oluşmaktaydı. Öyleyse D N A'nın hafızasında bulunan ve dört harften ibaret olan bir dilden acaba yirmi çeşit amino asiti karşılayabilecek bir dili nasıl ortaya çıkarabiliriz?
Bunun en pratik yolu, az önce de belirttiğimiz gibi bu harflerden çeşitli kombinasyonlar yahut birleştirmeler yapmak suretiyle kelimeler üretmek veya şifreler üretmektir. Bu şifreler eğer tabiattaki yirmi çeşit amino asiti karşılayabilecek nitelik ve sayıda ise o zaman canlı hücre D N A'daki bu harflerle kelimeler kullanarak proteinin yirmi kelimelik dilini kullanabilmektedir. Şimdi bunu bir grafikle sizlere gösterelim. D N A'daki bazların dört tane olduğunu söylemiştim. A, T, G, C. Şayet biz bunları birer şifre olarak ele alırsak, o zaman dört tane şifre elde etmiş oluruz. Bu dört şifre yirmi çeşit amino asiti karşılayabilir mi? Elbette ki karşılayamaz. Ancak dört amino asiti karşılayabilir. on altı tane amino asit kullanılamadan kalır. Ama biz bunu ikişerli birleştirirsek o zaman durum ne olmaktadır? Ona bir bakalım. Yine D N A'daki bu bazları şöyle bir sıraya yazıyoruz. Bir sütunda bu şekilde gösteriyoruz. Bunları ikişerli birleştirdiğimiz zaman şurada gördüğümüz gibi dört burada, dört çeşit de burada, dört üzeri iki yani on altı şifre meydana getirebiliyoruz. E bu sefer de yirmi çeşit tabiatta bulunan amino asiti ifade edemiyor. dört tane amino asit açıkta kalıyor. Kelime adedini yahut şifre sayısını çoğaltmanın diğer bir şekli ise bunları üçerli birleştirmelerle gösterebiliriz. Üçlü birleştirmelerle gösterdiğimizde hiç olmazsa yirmi çeşit amino asiti ifade edebilecek bir zenginliğe sahip bir dil ortaya çıkarabiliriz. Şimdi öbür grafikte bunu görelim. Yine aynı şekilde bu bazlardan, D N A'daki bazlardan, harflerden dört tanesini biz üçerli olarak birleştirirsek, şurada gördüğümüz gibi üçerli olarak birleştirdiğimizde dört üzeri üç, elimizde dört baz var, dört. Üçerli birleştirmelerle yaptığımız zaman altmış dört şifre elde ederiz. Bu fazlasıyla tabiattaki yirmi çeşit amino asiti ifade edebilecek bir dil zenginliği ortaya çıkarır.
Peki o zaman aklımıza şöyle bir şey gelebilir, soru gelebilir. Acaba yirmi çeşit amino asite karşılık yirmi çeşit şifre meydana gelemez miydi? Niçin altmış dört tane şifre oluşmakta da yirmi çeşit şifre oluşmak, oluşmamaktadır? Bu şifrelerden altmış dört şifreden hemen şunu söyleyeyim. üç tanesi durdurucu şifre olarak kullanılır. Bir tanesi ise başlatıcı şifre olarak kullanılır. Geriye altmış bir tane şifre kalır. Eğer şunların üç durdurucu şifreleri çıkarırsak altmış dört şifreden geriye kalan altmış bir şifre protein sentezinde fiilen kullanılan şifrelerdir. Bu şifreler iyice bakıldığında şifreler arasında mesela diyelim ki serin dediğimiz bir amino asiti ifade eden şifre sayısı altıdır. Demek ki bir amino asit birden fazla şifre ile de ifade edilebilir. Bu bakımdan altmış bir tane şifrenin meydana gelişini böyle izah edebiliriz. Buraya kadar yapılan açıklamaların ışığında genetik şifreyi şöyle tanımlayabiliriz. Genetik şifre D N A'da yan yana duran ve bir amino asiti ifade eden üçlü baz dizileridir. Bunu bir D N A modeli üzerinde görelim. Burada gördüğümüz guanin, sitozin ve timin yan yana duran üç baz dizisidir. Genetik şifre budur. Bu genetik şifre hangi amino asiti ifade ediyorsa bu bütün canlılarda aynıdır. Yani başka bir deyimle genetik şifre canlılar için söyleyecek olursak evrenseldir. Sevgili öğrenciler, sizlere burada gösterdiğimiz gibi D N A molekülü bu kadar basit değildir. Mesela bir insan hücresinde, kırk altı kromozomlu bir insan hücresinde D N A'nın uzunluğu yüz yetmiş santimetredir. Bu kadar uzunlukta bir D N A'nın ihtiva ettiği baz çifti sayısı ise beş nokta altı çarpı on üzeri dokuz olarak tespit edilmiş ve bulunmuştur. Şayet biz bunu genetik şifreye dönüştürecek olursak, o zaman karşımıza bir milyar sekiz yüz elli milyon şifre çıkmaktadır. Bu da insan hücresinin çekirdeğinde ve D N A'larında yirmi bin ciltlik bir kütüphanenin gizlendiğini göstermektedir. Şunu hemen söylemek isterim ki, insanoğlu çekirdeğinde bulunan, D N A'larında bulunan bu kadar bilgiyi tam olarak kullanamamaktadır. Hücre için çok önemli olan bir konu protein sentezidir. Şifreler protein sentezinde iş görürler. Protein sentezine girmeden önce daha önceki derslerimizden hatırlayacağınız gibi bir protein molekülü amino asitlerden meydana gelmekteydi. Bu amino asitler de parçalanarak hücreye girmekteydi. Şimdi bunu bir grafik üzerinde görelim. Şurada bir protein molekülü var. Protein molekülü A bir, A iki, A beş amino asitlerinden meydana gelmiştir. Bunlar parçalanarak hücreye girerler. Fakat hücrede yeniden bir araya getirilerek hücrenin kullanabileceği bir proteine dönüştürülürler. O da protein sentezi dediğimiz bir olayla gerçekleşir. Bu protein sentezindeki e, esas mekanizma, proteini meydana getirecek amino asitleri kendi genetik bilgisine göre sıraya sokar. Yani hücre dışarıdan aldığı amino asitleri dışarıdaki protein molekülündeki gibi dizmez. Kendi genetik bilgisine göre onu sıraya dizer. Burada da gördüğümüz gibi A bir, A beş, A iki şeklinde değişik bir protein sentezi gerçekleştirir. Dolayısıyla dışarıdan aldığımız proteinle hücrelerimizin içerisinde sentezlenen protein birbirinden farklıdır. Protein sentezi hücrenin ribozomlarında gerçekleşen bir olaydır. Protein sentezinde görev alan başlıca moleküller ise şunlardır. D N A genetik bilgi deposudur. Mesaj R N A genetik bilginin yazıldığı moleküldür. Taşıyıcı R N A sitoplazmadaki amino asitleri ribozomlara taşıyan moleküldür.
A T P biyolojik enerjidir ve sentez olaylarında harcanır. Enzimler sentez olaylarında katalizör görevi yapar. Şimdi protein sentezinin başlıca basamaklarını görelim. Bildiğiniz gibi esas bilgi kaynağı D N A'dır ve genetik bilgi olarak kabul edilmektedir. D N A'daki bilgiler mesaj R N A'ya, taşıyıcı R N A'ya değil mesaj R N A'ya yazılır. Bu olaya yazılım olayı denir. Mesaj R N A'nın üzerindeki genetik bilgiye göre protein yapılması olayı ise okuma adını alır. Sentezlenen proteinler hücrede enzimler olarak görev yapar veya hücre yapısını oluşturur. İkisi birden hücrenin işleyişini gerçekleştirir. Burada şöyle bir soru aklımıza gelebilir sevgili öğrenciler. Acaba D N A'daki genetik bilgi tümüyle mesaj R N A'ya yazılıyor mu? Bunu da bir sonraki grafikte görelim. Burada bir D N A molekülünün bir ipliğini görüyoruz. Bu iplik üzerinde yan yana duran üçlü baz dizilerine daha önce genetik şifre demiştik. Aslında mesaj R N A, D N A'nın bir ipliği üzerinde ve bir parçası üzerinde, küçük bir parçası üzerinde ki bilgiyi alabilir. Bu aldığı bilgiyi sitoplazmaya gönderir. Ve alınan bilgi genetik şifre değil, kodon adını alır. Buna da genel olarak şifre diyebiliriz. Fakat bu kodon yazılımında ufak bazı değişiklikler yapılabilir. Söz gelimi şurada gördüğümüz adenin urasil olarak mesaj R N A'ya yazılır. Diğerleri ise aynı D N A'nın kendini eşlemesinde gördüğümüz gibi timin adenin olarak, guanin sitozin olarak, sitozin de guanin olarak yazılabilir. Mesaj R N A, D N A'dan aldığı bilgileri sitoplazmaya götürür ve protein sentezi yapma makinası olan ribozomla birleşir. Mesaj R N A taşıdığı genetik bilgilerle birlikte önce ribozomun küçük alt birimine yapışır. Daha sonra büyük alt birimde gelir ribozomla diğer ribozomun parçasıyla birleşir ve ribozom mesaj R N A birleşmesi olur. Hücrenin içerisinde görev yapan taşıyıcı R N A'lar ise hücre içerisinde bulunan amino asitleri artık mesaj R N A'nın üzerindeki şifreye göre taşımaya başlarlar. Çünkü Taşıyıcı R N A'lar üzerinde bir antikodon kısmı vardır. Bir de taşıyıcı R N A'nın taşıdığı bir amino asit bulunmaktadır. Taşıyıcı R N A'lar sitoplazmadan aldıkları amino asitleri artık tek tek mesaj R N A üzerindeki şifreye doğru taşımaya başlarlar. Burada daha önce taşıyıcı R N A'nın getirdiği bir amino asit görülmekte. Şurada ikinci amino asit görülmekte ve daha sonra bütün mesaj R N A'nın üzerindeki bilgiye göre taşıma işini yapan ve burada amino asitleri getirerek sıraya dizen olay gerçekleşir ve şurada gördüğümüz amino asit zinciri meydana gelmiş olur. Durdurucu kodonlarda görevlerini yaparak protein sentezinin durduğunu haber verirler. Daha sonra mesaj R N A ribozomlardan ayrılır. Ribozomların alt birimleri birbirlerinden ayrılır ve sentezlenen protein de bir, e, bu sistemden ayrılır ve hücre içerisinde görevini tamamlar. Sevgili öğrenciler, bir hücre aynı anda çok çeşitli proteini sentezleyebilir. Bu on saniye ile yirmi saniye arasında gerçekleştiği gibi bir dakika ile iki dakika arasında da gerçekleşebilir. Gördüğünüz gibi protein sentezi hücrenin genetik bilgisine göre yapılmaktadır. Bu da bize göstermektedir ki ne kadar hücre tipi varsa vücudumuzda o kadar çeşit protein sentezi yapılmaktadır. Protein sentezinin çeşitliliği de genetik bilgiye göre değişmektedir. Daha sonra buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık sevgili öğrencilerim.